Şimdi aslında uyku hakikaten enteresan çünkü şöyle bir durun ve size soracağım soruyu bir düşünün. Neden uyuyoruz? Yani neden uyuduğunuzu gerçekten biliyor musunuz? Çünkü aslında çok enteresan, çok e, cevabını bilim insanlarının da tam anlamıyla veremediği bir soru bu. Yani o yüzden hemen de endişe etmeyin. Ya evet, bu neden uyuyoruz ben de bilmiyorum diye endişe etmeyin. Ama genel olarak şunu kabul ediyoruz. Gerçekten de insanoğlu uyuduğu zaman özellikle beynini iyileştirmek için ve vücudunu yenilemek için uyuyor. Çünkü biliyoruz ki iyi uyuduğumuz zaman, kaliteli uyuduğumuz zaman, yeterli miktarda uyuduğumuz zaman hakikaten sağlığımız daha iyi bir noktaya geliyor. Öyle bir şeyden bahsediyoruz ki çünkü düşünsenize, yani ortalama yetmiş beş yaşında olan bir kişi ömrünün yirmi beş yılını veya dokuz bin yüz yirmi beş gününü uyuyarak geçiriyor. Hani böyle düşündüğünüz zaman inanılmaz bir vakit kaybı gibi geliyor. Çünkü uyku sırasında hiçbir şey yapmıyoruz gibi. Ama eğer işte bu uykuyu uyumazsak bu sefer de belki çok daha erken dünyaya veda edebiliriz. O yüzden aslında uyku çok önemli. Hatta şimdi şununla ilgili enteresan bir bilgi var. İşte ins- bilim insanları bunun üzerinde çalışırken insan neden uyuyor sorusunun cevabını vermeye çalışırken bazı e, fare deneyleri de yapmışlar ve görülmüş ki özellikle uyku sırasında beyindeki metabolizma değişmeye başlıyor ve uyku sırasında beyindeki o metabolik atıklar, yani çöp diyelim, gün içinde kullanılan ve ortaya çıkan çöp aslında uyku sırasında temizleniyor. Yani biz kendimizi uykuda yeniliyoruz. Uykunun inanılmaz faydası var. Hatta öğrencilerde yapılan çalışmalar ders çalıştıktan sonra uyuyan kişilerde ertesi gün sınava girdiklerinde daha yüksek not aldığını gösteriyor. Dolayısıyla şimdi anneler babalar bunu mutlaka çocuklarınıza söyleyin. Çalıştıktan sonra iyi bir uyku sınavdaki başarıyı arttırıyor. Peki ne kadar uyumak gerekiyor? Hani şimdi çocuklara dedik ki elbette çocukların uyku ihtiyacı daha fazla. Mesela yeni doğanlar için günde on dört ila on yedi saatten bahsediyoruz. Hatırlayacaksınız bunu akromegalide de konuşmuştuk. Hani büyüme hormonu ne zaman salgılanıyordu? Zaten özellikle uyku sırasında. Ha bizim boşu boşuna ninilerimiz yok öyle hani uyusun da büyüsün diye. Gerçekten uyuduğu zaman bebekler ve çocuklar büyüyor. Çünkü büyüme hormonu da uyku sırasında salınıyor. İlkokul çocukları için günde dokuz ila on bir saat olduğunu söylüyoruz.
Yetişkinler için bakın, bakın yapılan çalışmalar yedi ila dokuz saatin yetişkinler için en doğru uyku süresi olduğunu gösteriyor. Kalp damar sağlığı açısından baktığımız zaman da yedi saatin altında uyuyanlar ve dokuz saatin üzerinde uyuyanlarda kalp krizi riski yüzde yirminin üzerinde daha fazla, yani daha fazla kişi, uykusuz kişilerde kalp krizi görülüyor. O yüzden mutlaka dikkatli olmak gerekiyor. Siz de lütfen bu uyku saatinize dikkat edin. Şunu da söylemek lazım. Hani hep denir ya yaşlıların uyku ihtiyacı daha az. Hayır efendim, aslında uyku, uyku ihtiyacı yaşlılarda daha az değil. Onların da yedi saat uykuya ihtiyacı var. Ama tabii ki zaman içinde biz yaş aldıkça uykumuzun kalitesi de düşmeye başlıyor, süre de düşmeye başlıyor. Ha, şimdi bir kaliteden bahsettik. Yani ya şimdi bir uykunun saatinden bahsediyorduk, bir de kalitesinden bahsetmeye başlamıştık. E, kalitesi o zaman ne demek? Biraz da onun üzerinde konuşalım isterseniz. Şimdi dokuz saat uyuyor olabilirsiniz ama e, kaliteli uyku değildir. Çünkü uykunun da kendi içinde fazları var. Bir derin uyku fazı var ve esas olarak uykunun bize fayda verdiği dönemlerde bu derin uyku fazı, işte hormonların salındığı, e, bizim daha yenilendiğimiz süre hep bu uyku fazları. Dolayısıyla uykunun kalitesini bozarsanız bu durumda uykudan da yeterli miktarda yarar almamış oluyorsunuz. Uyku kalitesini yüksek tutmak için yemeden önce mesela çok hani özür dilerim yatmadan önce çok fazla bir şey yiyip içmeyin. Kahveyi mesela saat altıdan sonra çok tüketmeyin çünkü kahve altı saat yarılanma ömrüne sahip neredeyse vücudumuzda. Dolayısıyla kahve çay içtiğiniz zaman akşamları uyku kaliteniz bozulur. Fazla miktarda sıvı tüketmeyin çünkü fazla sıvı tükettiğiniz zaman çok idrara çıkma ihtiyacı hissedersiniz, uykunuzun kalitesi bozulur. O yattığınız oda karanlık olsun, e, perdeleri çekin, yatmadan önce çok fazla televizyon, tablet bakmayın, beyaz ışığa maruz kalmayın, e, televizyonu bir saat önce kapatmayı deneyin. Bunlar hep uyku kalitenizi arttıran şeyler çünkü eğer bunu yapmazsanız hangi risklerle karşı karşıya kalıyorsunuz? Biraz önce kalp hastalıklarından bahsetmiştik. İşte yetersiz uyuyanlar, hem az uyuyanlar hem fazla uyuyanlarda hem kalp yetmezliği hem kalp damar hastalıkları daha fazla görülüyor. Şunu unutmayın, hala toplumda en sık ölüm nedeni nedir? Kalp ve damar hastalıkları. Şimdi uykunun bu konusunda, uyku konusundaki çalışmalar hakikaten enteresan. Uyku konusundaki çalışmalardan bir tanesi de bir lise öğrencisi tarafından ortaya çıktı. Randy Gardner isimli bir lise öğrencisi. O arkadaşlarıyla bir lise bilim projesi yapmak için yola çıkıyor ve şöyle bir soruyu e, soruyor kendisine. Acaba bir insan uykusuz ne kadar dayanabilir? Ve üç arkadaş bu projeye başlıyorlar ve bu projede Randy denek olarak seçiliyor. Diğer iki kişi de Randy'nin uyumaması için sürekli onunla konuşuyor. İşte bir şeyler beraber basket oynuyorlar, e, oyun oynuyorlar, kart oyunu oynuyorlar. Ve Randy on bir güne yakın uykusuz kalıyor. Ama Randy bu uzun uykusuzluk dönemi sonrasında ne hissetmeye başlıyor? Bütün uykusuzluğun ortaya çıkardığı tablo Randy'de görülmeye başlıyor. Hatta bu bilim projesi devam ederken, çok da ayrıntısına girmeyeceğim. Bunun tıbbın gizemli hikayelerinde de anlatırız bir gün. Bir bilim insanı bu projeyi öğrenince bu işe dahil oluyor ve diyor ki ya ben burada hemen işte bilimsel sonuçları elde edeyim ve bunu bilimsel olarak yayınlayayım. İşte Randy'nin bu uzun uykusuzluk dönemi sonrasında ajitasyon, e, matematik hafızasında, zekasında bir miktar gerileme, halüsinasyonlar görme gibi problemlerle karşı karşıya kalıyor Randy. Bunun yanı sıra hani tabii ki sadece Randy'nin özelinde düşünmeyin. Hani uykusuzluk on bir günden sonra evet problem yaratıyor ama on bir gün beklemeye gerek yok. Yani yirmi dört saat uykudan sonra bile problem yaşamaya başlıyoruz. yetmiş iki saat uyanık kalmaya çalıştığınız zaman bunu bizim gibi hemşireler, doktorlar, cerrahlar çok iyi bilirler. Çünkü blok nöbet tutarsın kırk sekiz saat, bir de üzerine on iki saat çalışırsın. Biz bazen altmış saat durmadan çalışıyoruz. E, neler oluyor? İşte halüsinasyonlar görmeye başlıyorsun, olmayan şeyleri görmeye başlıyorsun. Yanılsamalar oluyor, sanrılar olmaya başlıyor. Düzensiz düşünüyorsun, duyarsızlaşıyorsun. Ben mesela şeyi çok iyi bilirim. Böyle uzun nöbetler sonrasında otobüste e, uykuya dalıp böyle bir iki kere son durak, iki son durak arasında gidip geldiğimi, çünkü bir türlü uyanıp otobüsten inemezdim. E, düşünce yapın değişiyor. Dolayısıyla e, uykusuzluğun gerçekten hem ruhsal anlamda hem de fiziksel anlamda gerçekten etkileri var. Biraz önce söylediğim gibi uykuda lütfen bir, saatine dikkat edin. İki, kalitesini yüksek tutmak için o kısa süre içinde söylediğim şeyleri not edin.